Tebrik ederiz. Şampiyon oldunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Valla sezon başı şampiyonluk hedefiyle başlamıştık. Her şeyden önce şampiyon olmak beni çok mutlu etti. Taraftarımız çok mutlu oldu. Beklediğimiz bir şampiyonluktu.
Şampiyonluklara diyelim. Evet, şu anda sporcular geliyor. Kaptan. Neler söyleyeceğiz kameraya bakarak?
Abi vallahi çok mutluyuz, şampiyon olduk.
Hakan devam et. Hakan devam et. Tuğrul gemiyi en son terk eden. Evet, bayrağı geride. Evet.
Kupayı takdim edecek kaptanımıza.
Evet, röportajı bir yapalım, ondan sonra töreni, o korteji oluşturalım burada. 2 dakika, 2 dakika. Evet kaptan, sendeyiz. Kameraya bakarak.
Abi vallahi şampiyon olduk, çok mutluyuz.
Flamayı aç oğlum, aç flamayı. Evet. Trilye Spor kaptanından.
Şampiyon Trilye! Şampiyon Trilye!
Evet, teşekkür ediyoruz ve şimdi evet arkadaşlar kupa verin, böyle gelin. Tamam, sen de şöyle öne doğru geç istersen. Evet, şimdi şampiyon takım Trilye Spor birinci kümenin 6. grubunu şampiyonlukla bitiren Trilye Spor. Evet, futbol il temsilcimiz şu anda kupa ellerinde, kupayı kameraya gösterebilir miyiz sevgili hocam? Evet, kupa şu anda şampiyonluk kupası il temsilcimizin elinde ve biraz sonra sahibine teslim edecek. Duygularını alırız öncelikle kameraya bakarak hocam.
Süper Amatör'de başarılar diliyorum. Lig ve sezonlar diliyorum önümüzdeki sezon. Ben kaptana
Evet, kaptan kupasıyla buluşuyor takım arkadaşlarıyla. Tebrikler. Trilye Spor şampiyon. Evet. Evet, tebrik ediyoruz Trilye Spor'un şampiyonluğunu. Muhteşem anlar. Evet. Tebrik ediyoruz. Taraftarıyla buluşuyor şimdi Trilye Spor. Evet, bu arada röportajda önce hocam siz de gelin böyle. Önce taraftardayız şu anda. Taraftar sonra hocam, yardımcı hocamızla birlikte. Evet, Aytekin Yıldız bizlerle. Şimdi taraftarıyla buluşuyor kupa. Evet hocam, harika bir şampiyonluk. Muhteşem anlar. Trilye Spor Süper Amatör'de mücadele etme hakkı kazandı. Evet. Ve kupasına uzan, neler söyleyeceksin?
Valla kazandığımızda hani namağlup geldik buraya kadar. Emeklerimizin karşılığını aldık diye umuyorum. Tüm Trilye halkına, tüm bizi seven herkese armağan olsun diyorum.
Evet, teşekkür ederiz sevgili hocamıza Aytekin Bey'e. Evet, Trilye Spor şimdi hatıra fotoğrafı çektiriyor değerli spor severler. Muhteşem anlar.
Trilye Spor şampiyon. 6. grup şampiyonu Trilye Spor. Şampiyonluk fotoğrafları çekiliyor şimdi. Sağ ol başkanım, sen nasılsın, iyisin? Saygılar. Yayındayız şu an, evet. Kimlerle röportaj yapacağız? Evet, röportajlarımıza devam ediyoruz. BURSA'DA Medya TV farkı ve katlarıyla. Evet. Evren 5. dakikada rakip takım adına <laughs> hatayla attığın bir gol ama daha sonra kendi çabalarınla, takım oyuncu arkadaşlar destekleriyle rakibe attığın gol adeta şampiyonu getiren bir gol oldu. Neler söyleyeceksin bunun için?
Bunun için
Ve bugün şampiyonluk kupasına ulaştın.
bu büyük camiada olduğum için çok mutluyum. Bu şampiyonluk golü bana nasip oldu. Yemin ediyorum tarif edilemez bir duygu oldu.
Kameraya bakarak anlatalım.
Yani ne diyeyim, en büyük Türk Trilye Spor diyelim.
Evet, tebrik ediyoruz. Hakikaten güçlü fiziğinle rakibe fırsat tanımadın. Sürekli ofansta, defansta her yerde olmaya çalıştın. Trilye Spor adına bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Şu anda canlı yayındayız. Spor severlere neler söyleyeceksin?
Çok teşekkür ederim. Herkesin eline yüreğine sağlık. Gerçekten bu Trilye Spor'a çok yakışıyor. İnşallah süper amatörlere şampiyonluk yolunda inşallah emin adamlarla gideceğiz abi.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Şampiyonluğunuz bir kez daha hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, teşekkürler ve şimdi Emirhan da gelsin.
Allah razı olsun.
Evet, başkanımız geliyor şimdi. Evet, Mudanya Belediyesi Belediye Başkan aday adayımız Gökhan Dinçer bizlerle spora ve sporcuya verdiği değer ve önem itibariyle canlı yayınımızda tebrik ediyoruz. Şampiyonlukta sizin de haklı bir payınız var.
Evet, tabii öncelikle Trilye Spor'umuzu tebrik ediyoruz. Gerçekten sezon başından beri çok özel bir mücadele verdiler. Bunu da hak ettiler. Hem taraftarıyla hem Trilye halkının sahip çıkmasıyla. Tabii Ali Başkan'ın çok büyük emekleri var. Ali Başkan'ımıza çok tebrik ediyorum.
Her birisi zaten bu sporda başarı şiir gibidir. Bir tane notada eksiklik olursa hemen fark edilir. O yüzden bütün uyum içerisinde süreci yönettiler. Ben de onları canı gönülden tebrik ediyorum. Çok yakıştı bu kupa Trilye Spor'a.
Şu anda efendim BURSA'DA Medya TV canlı yayınındayız. Özellikle aldığımız duyumlara göre Mudanya'daki tüm spor kulüplerine yaklaşımlarınız, destekleriniz hatırı sayılır derecede olduğu için ben spor adına, sporcu adına bir kez daha teşekkürü borç biliyorum. Buradan Trilye Spor severlere, Mudanya halkına, Bursa halkına neler söylemek istersiniz mesaj anlamında?
Tabii ben bir spor adamıyım. Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün başkanıyım. Türkiye Basketbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiydim. Spora yıllardır hizmet ediyorum. Spor tabii çok değerli ve kıymetli. Sporun her branşı çok kıymetli ve değerli. Biz tabii Bursa Büyükşehir Belediyespor'da 26 branşla memlekete hizmet ediyoruz. Tabii spor sadece burada ter atmak, başarı almak, kupa almak değildir. Sporun bir manevi değeri vardır, ruhu vardır. Dili, dini, rengi yoktur. Bakın burada diğer siyasi partilerin aday adayları burada. Herkes burada. Hepsi bir arada Trilye Spor'un şu anda atkısını almışlar boyunlarına. Bir tek noktada buluşmuşlar. O yüzden çok kıymetli. Biz de elimizden geldiğince destek veriyoruz. Destek vermeye devam edeceğiz.
Peki başkanım, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İnşallah çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Daha nice başarılarda buluşmak dileğiyle. Evet, röportajlarımız devam edecek değerli spor severler. 8 numarasıyla Emirhan geliyor şimdi. Forma numarasını göremiyorum ama evet. Attığı gollerle Trilye Spor'a farkı yaşatan sporcu kardeşimiz. Evet, hoş geldin. Seni tanıyalım. Canlı yayında şu anda.
Emirhan Özgül.
Evet, Emirhan Özgür. Attığın goller var ancak atamadığın, direklere patlayan goller de var. Çok şık vuruşların var. Senin için bay gol diyorlar. Neler diyeceksin?
Prens, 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 Prens.
Evet Emirhan.
Evet, çok mutluyuz. İlk başta Büyük Trilye Spor taraftarına, bütün Trilye Spor camiasına hayırlı uğurlu olsun şampiyonluk. Çok çalıştık. Buralara kolay gelmedik tabii. Sezon başından da biliyorduk iyi bir takım olduğumuzu. Mutluyuz şampiyon olduğumuz için. İnşallah seneye de Süper Amatör'de daha iyi yerlere gelecek takım.
Peki, teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Evet, röportajlarımıza devam ediyoruz. Şimdi ben az önce Ahmet Maz diye anons etmiştim ama Ahmet Maz ve Hakan Tuğrul birbirine o kadar çok benziyor ki. Ahmet Maz yıllardır maçlarını çekeriz. Çok kıymetli bir sporcu. Canlı yayınlarda izlemekten keyif duyduğumuz bir kardeşimiz. Tebrik ederiz şampiyonuz. Hayırlı olsun. Neler söyleyeceksin?
Valla çok meşakkatli bir süreçti aslında. Çok uğraştık. Bir arkadaşlık grubu sağladık. Çok güzel bir dostluk oluşturduk aramızda. Çok şükür namağlup bir şekilde kazanarak geldik. Her maçımızı da ayrı ayrı güzellikle, farkla, yene yene arkadaşlarımızla beraber, hocasından tut yönetimine kadar herkes güzel bir oluşum sağlayıp çok iyi yere geldik. Trilye'de 50 seneden beri ilk defa süper amatöre çıktı. Bu gururu da bizler yaşattık onlara. Bunun için de mutluyuz. Size de
Trilye Spor'un kuruluşu 1958.
58. Evet.
58'den beri ilk defa süper amatör kümede bu şampiyon takım, şampiyon şehrin sporcuları olarak tarihe altın harflerle sizleri yazdılar.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Siz de bizim maçımızı yayınladınız. Bursa Medya'ya da buradan Trilye Spor olarak çok teşekkür ediyoruz. Hepinizin ayağına sağlık. Teşekkürler.
Teşekkürler. Yüreğinize sağlık. Tebrik. Trilye Spor şampiyonu röportajları.
Kim geliyor şimdi? Evet, Ahmet Akın. Evet, röportajlarımıza devam ediyoruz. Trilye Spor Başkanımız Ali Kocaman'ın, evet, kameraya bakarak konuşacağız. Evet, Ahmet Akın geliyor şimdi. Canlı yayında kameraya bakarak konuşalım. İkinci başkanımız Ahmet Akın'la birlikteyiz. Trilye Spor'da önemli tarihi bir an.
58.
1958 yılında kurulan Trilye Spor tarihinde ilk defa süper amatör küme için şampiyon olarak tacını taktı ve yeni
İlk önce sizlerin ayağına sağlık. Buraya kadar geldiniz. Bizleri mutlu ettiniz. İşte gördüğünüz gibi cami olarak biz süper amatörde hazır bir vaziyetteyiz. Hedefimiz tabii süper amatörde de yine böyle güçlü kuvvetli bir takım yapıp üst taraflar oynamak. İşte görüyorsunuz bu yine soğukta seyircimiz geldi, bizi yalnız bırakmadı. Ve hepsine teşekkür ediyoruz. İyi bir kenetlenmenin örneğidir bu. Bizler bunun için iyi bir çalışma yaptık. İşte 35 kişilik bir yönetim ekibimiz var. Onlarla beraber inandık. Futbolcuları da inandırdık ve şampiyon olduk. Size de teşekkür ederiz.
Evet, spor severlere neler söyleyeceksiniz? Yorumlar var. Almanya'dan, Fransa'dan canlı yayınımızı izleyenler var.
Bizi izlemeye devam edin. Bursa Medya'yı izlemeye devam edin. Trilyespor'u daha iyi yerlerde göreceksiniz.
Peki o zaman Süper Amatör'de Trilye Spor'un maçlarını Bursa'da Medya'da canlı canlı izleyecekler.
İnşallah, inşallah. Süper Amatör'de de devam edeceğiz.
Evet, inşallah diyelim. Bu arada bir fotoğrafımız var. Röportajlarımıza devam edeceğiz. Muhtarımız da orada. Ali Hocam, muhtarımızı da gönder sonra. Evet, konuşmak isteyen başka arkadaşım var. Gel yakışıklı, senin de röportajını alalım. Genç kardeşimiz geliyor şimdi Trilye Spor adına. Sen neler söyleyeceksin?
Çok mutluyuz. Çok güzel şampiyon olduk.
Peki sen her maça gittin mi?
Gittim.
Nasıl buldun takımı?
Çok iyi.
Attığı goller muhteşem değil mi?
Güzel. Muhteşem.
Adını soyadını da söyle bize.
Arda Ayan.
Arda Ayan'dan selamlar hepinize. Evet, kupayla fotoğraf çekiliyor şu anda. Evet, şu anda fotoğraf çekilecek. Evet arkadaşlar fotoğraf çektikten sonra oradan da fotoğraf çektikten alanı açarsan sevinirim. Bozmayalım hemen arkadaşlar. Sonra muhtarımız gelecek röportaja. Evet, Trilye Spor'un şampiyonluğu bir kez daha hayırlı olsun. Evet, karşıdan şimdi fotoğraf çekiliyor. Trilye Spor şampiyon takımın, şampiyon şehrin çocukları. Tarihe altın harflerle yazılıyor bu şampiyonluk. 1958 yılında kurulan Trilye Spor muhtarımız geliyor şimdi röportaja. Evet, Trilye Spor, Trilye muhtarımız. Çok uğraştılar yıllar önce, yıllardan beri beraberiz Trilye halkıyla, muhtarıyla. Evet, sevgili hocam, hayırlı olsun muhtarım. Özellikle Trilye Spor 1958 yılında kuruldu ama ilk defa süper amatörde mücadele edecek. Farklı bir an, farklı bir ambiyans, neler söyleyeceksiniz?
Valla çok mutluyuz. Yeni bir yönetim sağ olsun Ali Başkan'ın sayesinde toplu bir yönetim kurduk. İnandık, başarmaya çalıştık futbolcularımızla beraber, taraftarımızla beraber. Sağ olsunlar hepsi tam destek verdi ve kulübümüze destekte bulunan tüm iş adamlarına, herkese çok teşekkür ederim.
Evet, bizi izlemeye devam etsinler mi?
Aynen devam. Canlı canlı buradan izlemeye devam edin bizleri.
Evet, teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun muhtarım.
Sağ olun.
Evet, teşekkürler. Röportaj yapmak isteyen başka arkadaşımız var mı? Evet, sporcular röportaja geliyor mu? Burada yayınımızı kapatalım mı? Gel. Gel. Gel, gelin arkadaşlar, gençler gelin. Evet, röportajlarımız devam ediyor. Sporcularımızla ayrı ayrı röportajlardayız. Hoş geldin. Numaranı göremedim. Şöyle, evet, 21 Ömer. Ömer Demirok. Attığın goller var. Kaçırdığın pozisyonlar var ama müthiş bir performans. Şampiyonluk geldi, neler söyleyeceksin?
Vallahi çok çalıştık. Yani bu çalışmanın emeği şampiyonluk oluyor. Burada zaten herkesin bir kalitesi vardı. Biliyorduk. Çok şükür puan kaybettik ama namağlup şampiyon olduk. İnşallah seneye de daha güzel bir şekilde süper amatöre hazır bir şekilde başlayacağız.
Özel bir soru olacak ama devam ediyor musunuz Trilye Spor'da, Süper Amatör'de? Devam mı, tamam mı?
Yani inşallah devam.
Evet, şartlar oluşursa diyorsun.
Önümüzdeki sezon tabii.
Evet, hayırlısı olsun.
Ama gönlümüz burada her zaman.
Zor bir soru oldu ama güzel bir cevap oldu.
Yok yok. Biz burayı sevdik. Buradaki insanlar da çok sıcakkanlı. Yönetim, başkan, halk. Hiçbir maçta bizi yalnız bırakmadı. Özellikle geçen hafta kumluk alanda orada bayağı bir sıkıntılı.
Çok zor bir maçtı.
Evet, o maçta da bizi hiç yalnız bırakmadı. Bayağı da kalabalıklardı. Yani evimizde gibiydik. Ama tabii rakip futboldan çok uzak bir oyun sergiledi. Biz yine de orada almamız istediğimiz skoru aldık ve şampiyonluğumuzu ilan ettik. İnşallah seneye de daha iyi olacak.
Evet, teşekkür ederiz. Serdar mı geliyor röportaja? Kim geliyor? Evet, taraftar grup başkanımız röportajlarımızda Trilye Spor'un şampiyonluğu hayırlı olsun bir kez daha. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş bulduk.
Evet, taraftar sorum sor. Kamera bakarak konuşursan.
Evet. Evet. Çok mutluyuz her şeyden önce bugünleri görebildik. Her şeye rağmen diyorum. Çünkü buralara gelene kadar başta başkanımız olmak üzere bütün taraftarın, futbolcuların emeği çok büyüktür. Nedenine gelince bildiğiniz gibi bizim sahamız yok. Bütün maçlarımızı deplasman niteliğinde biz oynamak zorunda kalıyoruz. Her maça rağmen. Tabii olduğumuz pozisyon çok zorlu. Bütün rakiplerimiz iyi, bütün rakiplerimiz dişliydi. Ama buna rağmen çok güzel bir mücadele gösterdik. Kenetlendik. Trilye halkı olarak bunun bilincine sahip olduk diyebilirim. Buradan herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün herkesin emeğine sağlık. Şunu belirtmek istiyorum. Burada tabii ki maddi manevi her şey çok önemlidir ama maneviyat gerçekten maddiyattan bir tık daha önemli. Nedene gelince herkes buraya ailesinden, eşinden, dostundan, zamanından, işinden zaman ayırarak bu ambiyansı yaratmaya çalıştı. Bunun için herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Bu çok önemlidir. Yani zamanı parayla alamazsınız. Biz bunu Bir şekilde göstermeye çalıştık bütün camia olarak, bütün Bursa'ya göstermeye çalıştık. Çok mutluyuz. Yani sadece isteğimiz şu, böyle kenetlenmeye, böyle bir oluşuma karşı bizim sağımız yok. Trilye yani sağ yapılmasını istiyoruz. Yani buradan yetkililere şunu söylemek istiyorum. Yani görüyorlar yani bu kadar hiçbir desteğe rağmen, hani bu kadar kenetlenmeye rağmen bize hiçbir destek yok. Bunun yapılmasını biz canı gönülden istiyoruz. Yani bu olduğu sürece biz inanın bunun üstüne biraz daha 2 kat daha, 10 kat daha koyarak daha da güzel başarılar elde etmek istiyoruz. Yani buradan yetkililere seslenmek istiyoruz. Yani sesimizi duyun diyoruz ve çok mutluyuz. Herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Emeği geçen herkese, başta başkan, yönetim kurulu ve futbolculara, taraftara çok teşekkür etmek istiyorum. Bize bugünleri yaşattıkları için. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Tarihinde ilk defa süper amatörde mücadele edecek. Evet. Röportajlarımıza devam ediyoruz. Genel kaptanımız İsmail geliyor şimdi. Evet söyleyelim. Şimdi İsmail genel kaptan. Merhaba, canlı yayında şu anda.
Hayırlı, iyi canlı yayınlar. İşte bugün şampiyonluğu sonuçlandı sonuçta Trilyespor'un. Bu zor şartlarda takımın ilk oluşmasında Ali Başkan, Selahattin Kaptanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bugün şampiyonluğa ulaştık. Kupamızı aldık. Canlı yayını verdiniz. Canlı yayını izleyen, bizi burada yalnız bırakmayan taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de canlı yayın için çok teşekkür ediyoruz.
Fransa'dan, Almanya'dan, Sakarya'dan, ülkenin içinden veya dış ülkelerde her taraftan.
Her yerden, her yerden, dışından, yurt dışından izleyen bütün Trilye Spor sevdalısı olan arkadaşlara ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Hayırlı olsun şampiyonluğunuz.
Çok teşekkür ederiz size de.
Evet, teşekkürler. Ali Başkan.
Ben söylemek için.
Evet. Kapanışı sizinle yapalım isterseniz. Evet, sporcularımız var, hemen gelsin. Kupayla geliyor sporcularımız. Son kapanışa geçeceğiz. Son birkaç röportajımız. Evet, kupayla geliyor gençler. Evet gençler, formaları yok, tanımıyorum. Söyleyin bir daha adı.
Muhittin Bıldırcın, Trilye.
Muhittin Bıldırcın.
Sadık Emre.
Sadık Emre. Muhittin'e devam edelim. Evet Muhittin, hayırlı olsun.
Sağ olun valla, size de teşekkür ederiz. Emekleriniz için başkanıma özellikle teşekkür ederiz. Yani ilk defa süper amatöre çıkıyoruz. Bu kadroda olduğumuz için çok mutluyuz. Yani biz de desteğini esirgemeyen taraftarlarımıza herkese teşekkür ediyoruz. Size teşekkür ederiz. Trilye hayırlı olsun süper amatör.
Hayırlı olsun. Hemen seninle devam edelim. Sen gel şöyle. Kupayı da bir göster şöyle bir daha. Gel. Evet. Evet, kupayı gösterelim şöyle kameraya. Süper Amatörlük Kupası şu anda Trilye Sporlu futbolcuların elinde. Başkanımız yanımızda, sporcumuz yanımızda. Hoş geldin. Bir kez daha seni tanıyalım.
Hoş bulduk. Sadık Emre.
Evet, Sadık Emre, oynadığın futbolla parmak ısıtıyorsun. Maşallah diyelim sana. Neler söyleyeceksin?
Teşekkürler, sağ olun.
Şampiyonluk hayırlı olsun.
Sağ olun. Takımın en küçüğü olarak başkanım sağ olsun çok emek verdi. Ben de Mudanya Spor'da oynuyordum. Buraya transferim oldu. Şampiyon kadrosu kurulacak dendi. Abilerim, kardeşlerim hepsi bana çok yardımcı oldu. Sağ olsunlar.
Ben de verdiğim kadar emek verdim. Size de teşekkür ederiz bu arada maç anlatımından dolayı, verdiğiniz emeklerden dolayı. Şampiyon olduğumuz için mutluyuz.
Evet, tebrik ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, başkanımızla biz kapanış yapıp sen çok üşüme. Terlisin. Evet, sen kupayla git arkadaşlarına coşkuya devam et. Evet, Ali Başkan Trilye Spor tarihinde ilk defa sayenizde, ekibinizle, yönetiminizle verdiğiniz mücadeleyle şampiyon olmayı hak etti. Geçtiğimiz kumluk alanda çok zorlu bir maç. 80 dakika, belki 85 dakika 2-0 geride ama ve sizi şampiyonluğa getirdiler, söyleyeceksin.
Evet, Kumluk Alan maçında son dakikalarda geri döndük. Şampiyonlukla sürpriz oldu bizim için, berabere kaldık. Gerçi bir kulağımız Altınşehir maçındaydı. Onların da beraberliği bize şampiyonluğu getirdi. Geçen haftadan beri şampiyonluğu zaten doya doya yaşamaya çalışıyoruz. Hak ettik bu şampiyonluğu. Yaşamak da bizim en doğal hakkımız. Yani doya doya da yaşayacağız. Daha fazla yaşayacağız hatta.
Evet, Süper Amatör Lig'de başarılar dileriz. Spor severlere son mesajlarınızı alalım. İlgiyle, sevgiyle sizleri izlediler. Almanya'dan, Fransa'dan, dış ülkelerden de yurt dışından da takip ettiler. Önemli yorumları var. Bizlere destek verdiler. Neler söyleyeceksin?
Bütün ekranları başından bizleri izleyenlere selam olsun. Sağ olsunlar. Desteklerini hiç esirgemediler. Bilsinler Trilye Spor, sporun birleştirici gücü. Mudanya'nın artık birleştirici gücü. Biz Mudanya'dan, Mudanya Spor'dan, Burgaz Spor'dan topçular aldık sezon başında. Bursa'dan topçular aldık. Bu topçular şu an bizlerden ayrılıyor. Trilye Spor, Mudanya Spor'a 4 tane, Burgaz Spor'a 2 tane. Diğer kulüplere topçularını veriyor ve Trilye Spor bunun karşılığında hiçbir bedel talep etmedi, etmeyecek de. Çünkü spor kardeşliktir, dostluktur. Onlar bize abilik, arkadaşlık yaptı sezon başında. Biz de onlara dostluk yaptık. Spor bu şekildir. Spora bizim bakış açımız budur. Bugün süper amatör olur, tekrardan birinci amatör olur. Çok önemli değil. Bizim bir saha mücadelemiz var. Top sahamızı kazanmak istiyoruz. Oranın yapılmasını, çöplük olarak kalmasını istemiyoruz. Trile bir halı saha yapılsın istiyoruz. Bizim sezon başından beri mücadelemiz, hedefimiz, amaçlarımız bunlardı. Bu doğrultuda da şampiyon olmayı çok arzu ettik, istedik. Herkes yanımızda oldu. Bize inananlara, bize güvenenlere biz mahcup etmedik. Şampiyon olduk. Artık her yere yazacağız yani Trilye Spor şampiyon diye.
Evet, Trilye Spor'un zaruri ihtiyaçları arasında spor tesisine ihtiyacı var ve bu arada halı sahaya ihtiyacı var. Sürekli gelirlere, spor kulüplerine ihtiyacı var. Bu anlamda sesimizin ulaştığı noktalara sizler de gücünüz, kudretiniz sayesinde Trilye Spor'un saha tesisi yapılması hususunda destek verirseniz sizlere spor sporcu adına minnettar olacağız.
Son sözlerim ne olsun, şampiyon Trilye Spor. Bizi destekleyenlere çok teşekkür ederim. Minnettarım.
Evet değerli spor severler, Bursa'da Medya TV farkı ve katlarıyla Mudanya Güzelyalı'da spor tesislerinde şampiyonluk öyküsüne konu olduk. Ve özellikle başkanımız Ali Bey ile buradan sizlere veda ediyoruz. Bursa'da Medya TV bir sonraki canlı yayınlarımızda buluşmak dileğiyle sporla kalın, hoşça kalın.
Sağıroğlu, Bursa Gece Döneri. Etin ve lezzetin en doğal hali. Çeşit çeşit yemekler, tatlılar, çaylar ve eğlencenin adresi. Sağıroğlu Et Lokantası. Sağıroğlu Bursa'da, Odunluk'ta, Görükle'de, Downtown'da. Sizi de bekleriz.